Merhaba. Hepinize saygılar sunar, güzel günler dilerim. Seçimlerde oyunuzu kime karşı kullanacaksınız? Kimden yana kullanacaksınız demiyorum. Kime karşı kullanacaksınız diyorum. Çünkü artık bütün dünyada, neredeyse bütün seçim yapılabilen bütün dünyada bu soru üzerine kuruluyor adeta seçimler. Türkiye'de de böyle olacak. Ama önce diğer örneklere bakalım. En son Fransa'da pazar günü yapılan Cumhurbaşkanlığı seçimi, ikinci tur seçiminde Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron kazandı. Neden? Çok mu memnundu Fransız halkı Emmanuel Macron'dan ilk dönem Cumhurbaşkanlığı sırasında? Hayır. Memnuniyetsizlik oranı %60'larda falan görünüyordu. Önce Covid, sonra Ukrayna krizi. Hayat pahalılığı orada da var. Emin olun. Yani bizimkinle karşılaştırılabilir şeyler değil. Ama orada da kendi ölçülerinde var. Bütün bunlar üst üste biniyor. Fakat yine Macron kazandı. Neden? Çünkü Le Pen kazansın istemedi Fransız halkının çoğunluğu. Yine de Le Pen'in aldığı, Marine Le Pen'in aldığı oy, Marine Le Pen aşırı sağcı, ırkçı. Onun aldığı oy yine de az değil, 41 küsur oy aldı. 58 küsurla da Macron kazandı. Şimdi Le Pen gelmesin diye hani pek çok normal koşullar altında Macron'a asla oy vermeyecek kesimler, ne bileyim sosyal demokratlar, liberaller filan Macron'a, sağcı olan Macron'a oy verdiler. Aşırı sağcı olan Le Pen gelmesin diye. Biz bunu daha önce gördük mü? Gördük. Amerikan seçimlerinde gördük. Amerikan seçimlerinde herkes Joe Biden'a çok hayran olduğu için mi Joe Biden seçildi? Hayır. Trump seçilmesin diye Donald Trump'tan artık o kadar yaka silkmişti ki millet Trump'a karşı Biden'a oy verildi. Almanya seçimleri yapıldı. Almanya seçimlerinde Sosyal Demokratlar Olaf Scholz kazandı. Çünkü Alman halkının bir kısmı aşırı sağın yükselişine karşı Scholz'a oy verdi. Sosyal Demokratlara başka koşullarda vermeyecek insanlar da oy verdi. Birkaç sene öncesine gidelim. Boris Johnson'ın seçildiği seçimlere İngiltere'de Boris Johnson Avrupa Birliği'nden kopma yanlısıydı. İngiltere halkının çoğunu da bu yönde eğilimi vardı ve nitekim ona verdiler. Yoksa Boris Johnson'ın hani büyük bir hayran kitlesi yok. Yani dengesiz hareketlerini siz de izliyorsunuzdur şeyde işte haberlerde filan görüyorsunuzdur. Yani dünyadaki eğilim artık kimi istediğinizden çok kimi istemediğiniz üzerine kurulu. Bakın Türkiye'de aslında epey bir zamandır bu böyle. 2002'de Adalet Kalkınma Partisi'ni iktidara getiren Koşullara bakın, bir üçlü koalisyon hükümeti var. İşte Demokratik Sol Parti, Milliyetçi Hareket Partisi, Anavatan Partisi. Şu anda Milliyetçi Hareket Partisi dışında diğer iki parti tabela partisine dönüşmüş durumda. Artık varlıkları sadece kağıt üzerinde var. Bunların koalisyon öyle bir ekonomik kriz, Türkiye öyle bir ekonomik krize girdi. Hükümet bunu idare etmekte öyle zorlandı ki işte 2002 seçimlerinde Adalet Kalkınma Partisi yeni bir şeyler söylediği için geldi. Yani Türk halkı aslında geçmişi cezalandırdı, geleceği övmedi. Ama burada tabii verilen sözler önemliydi. Tayyip Erdoğan liderliğinde onlar dediler ki ya biz bunu çözeriz. Nasıl çözersiniz? Ya biz şimdiye kadar adil düzen diyorduk. Artık bunu demiyoruz. Serbest ekonomi diyoruz. İşte biz şimdiye kadar Avrupa'ya Hristiyan kulübü diyorduk. Artık demiyoruz. İşte Avrupa Birliği ilkeleri diyoruz. O zaman öyle dediler. O zaman öyle dediler. Seçmen de dedi ki ya bundan kötü olamaz şey. Hani diğer üçlü koalisyon buradan daha kötü durumda olamayız. Bari öbür tarafa verelim. Hani vardır ya öyle bir fıkra. Hani iki tane içecek koymuşlar hangisi iyidir diye, adam bir tanesini içmiş öbürü iyidir demiş. Bundan daha kötü olmaz. Yani fıkra bu. Şimdi şey böyleyken, hal böyleyken Türkiye'de yeni bir seçime doğru gidiliyor. Şimdi bakın, Cumhur İttifakı'nın adayı belli mi? Belli. Yani evet, henüz ilan edilmedi deniyor işte filan ama belli. Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan. Çünkü bütün sistem onun devamı üzerine kuruldu arkadaşlar. 2017'deki anayasa oylaması, ondan sonra Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi ya da Türk tipi başkanlık sistemi, ona geçiş, sonra 2018 seçimlerinde Erdoğan'ın bütün yetkileri ele alacak şekilde, yürütme yetkilerini ele alacak şekilde hani tek adamlığa doğru gidişin başlaması, bütün sistem zaten Erdoğan'ın iktidarı bırakmaması üzerine kuruldu. Dolayısıyla benim çok fazla, kusura bakmayın, hani yanılırsam da beni affedin ama çok hani gerçekçi bulmuyorum Erdoğan'dan başka birinin aday, Erdoğan'dan başka bir adayın en küçük bir şansı yok da söyleyelim. Yani Adalet Kalkınma Partisi ile Erdoğan'ın beğeni düzeyleri arasında bile neredeyse %8, %10 fark var bütün anketlere göre. Yani Erdoğan dışında herhangi bir adayın Cumhur İttifakı'nda başarılı olma imkan ve ihtimalini ben görmüyorum. Ben görmüyorum, öyle diyeyim. Ama buna rağmen işte Millet İttifakı demiyoruz artık, ondan da daha geniş altılı masa diyoruz. Yani oradaki partilerin ortak adayı henüz belli değil. İşte toplandılar pazar günü. İşte uzlaşmacı olacak, kapsayıcı olacak, liyakati yerinde olacak, tecrübeli olacak filan. Yani Sizin de benim de söyleyebileceğimiz unsurları sayıyorlar. Tamam, bir isim yok. Bir isim olmamasına rağmen Erdoğan'ın karşısında nasıl Erdoğan'dan yana her koşulda oy kullanacak bir %30'luk kitle görülüyorsa, her koşulda Erdoğan'a karşı oy kullanacak da bir %30'luk, işte 3'te 1, 3'te 1 gibi bir kitle görülüyor. Yani böyle bir gerçekle karşı karşıyayız. Dolayısıyla hani önümüzdeki seçimin gerçek sorusu Erdoğan'a karşı ne kadar oy kullanılacak? Yani resmen buna döndü. Erdoğan devam etsin mi etmesin mi? Buna döndü. Ha mesela Fransa'da onun biraz daha öncesinde, birkaç hafta öncesinde Macaristan'da örneğin, yani seçmen ne dedi? Ya daha kötüsü olacağına, daha kötü bilinmiyor, Le Pen'i bilmiyorlardı. Ya da işte Macaristan'da altılı koalisyon vardı orada da. Yani onların ne getireceklerini bilmiyorlardı. Dolayısıyla hadi böyle devam edelim yani. Hani bildiğimiz gibi gidelim en azından diye. Şimdi burada Türkiye'de muhalefet henüz bir ekonomik program ortaya koymuş değil. Bir siyasi çerçeve biliyoruz. Geniş, işte güçlendirilmiş parlamenter sistem. Bunu biliyoruz. Bir ekonomik program bilmiyoruz. Bir aday bilmiyoruz. Bunları bilmememize rağmen, bilmiyor olmamıza rağmen yine bir üçte bir kitle var ki Erdoğan'a karşı kim olursa olsun ona verecek. Hatta Ahmet Şık, Türkiye İşçi Partisi milletvekili dedi ki yeni bir Ekmeleddin İhsanoğlu vakası olmazsa biz de onların adaylarına vereceğiz oy. Ha, bunun karşısında örneğin Yeniden Refah Partisi dedi ki biz de ikinci tura eğer kalırsa işte Erdoğan'a vereceğiz. Yani bu tür hani küçük ittifaklar, de facto, fiili ittifaklar filan da kuruluyor. Fakat esas soru ortada. Esas soru önümüzdeki seçimlerin esas sorusu. Tıpkı Fransa'da Macron'la devam mı tamam mı denmesi gibi, Macaristan'da Viktor Orban'la tamam mı devam mı denmesi gibi, Türkiye'de de seçimin asıl sorusu Erdoğan'la tamam mı devam mı sorusudur. Buna doğru gidiyoruz. Bakın bütün hukuki düzenlemeler, işte seçim yasasındaki değişiklikler, şimdi dezenformasyon yasası diye bir şey getiriliyor ki gerçekten biz basın mensupları iyice artık endişeleniyoruz. Çünkü zaten çok daralmış olan ifade özgürlüğü alanı daha da daralabilir bu şeyle. Yani her türlü eleştiriyi, ne bileyim yolsuzluk iddiasını vesaireyi çok rahat bir şekilde işte dezenformasyon ya da yanıltıcı bilgi, propaganda bilgisi ya da efendime söyleyeyim yalan haber filan şeyine koyup ceza, hatta hapis cezası bile konuşuluyor meclis koridorlarında. Yani böyle bu tür şeye gidiyoruz işte, hukuku düzenle, seçimleri düzenle, medyayı düzenle, onu düzenle, bunu düzenle, sanki sonsuza kadar iktidar sürecek filan. Yani böyle bir hava içinde şey hazırlanıyor. Fakat çok uzatmayacağım.
Esas soru, önümüzdeki seçimin esas sorusu, tekrarlıyorum kusura bakmayın. Erdoğan gidecek mi gitmeyecek mi? Soru budur. Kim gelecek? Efendim nasıl yapacak? Bunlar ikinci planda sorular. Evet, uzlaşmacı olsun, liyakatlı olsun, efendim tecrübeli olsun, kapsayıcı olsun, seçilebilir olsun yeter ki. Önemli olan seçilebilir olması. Yoksa 100 üzerinden 100 alan bir muhalefet adayı bile bulsanız eğer seçilme ihtimali yoksa bir anlamı yok. İnsanlar o zaman diyecekler ki ya tamam madem Erdoğan'la devam. Ya bir kısmı da küsüp sandığa gitmeyecek. Sanki o çözümmüş gibi. Sandığı efendim protesto ediyorum filan diyecek. Ama ortada olan soru bu. Fransız seçimlerinin daha önce Amerikan seçimleri, Alman seçimleri, İngiliz seçimleri, Macar seçimleri siz sayın. Onların da gösterdiği gibi Fransız seçimleri de bize şunu gösterdi. Kime karşı kim olmasın diye oy kullanacağız. Bütün dünyadaki eğilim bu. Bizdeki eğilim de bu. Yeni bir yayında yeniden karşınızda olmak umuduyla hoşça kalın.